Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Düşünmezsen düşüren sorular serisine devam ediyoruz. Sırada hangi ünitemiz var? Sırada sulu çözeltilerde denge dediğimiz e, asit baz dengesini ve su, e, çözünürlük dengesini kapsayan konumuza geldik. Yani asit baz dengesine geldik. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Birinci sorumuz ne ile ilgili? Bronsted-Lowry asit baz tanımı ile ilgili. Asit baz tanımları ile ilgili eğer soru gelirse arkadaşlar bu tanımdan gelir. Bronsted-Lowry asit baz tanımından gelir. Peki neydi bu e, tanıma göre asit neydi, baz neydi? H artı veren neydi arkadaşlar? Asitti. Alan ise baz özellik gösteriyordu. Doğru mu? Peki şimdi birinci tepkimeye baktığımızda birinci tepkimede oluşan ürünlere göre değerlendirdiğimizde şuradaki hidrojenin bir tanesi şuraya kaymış ve H iki S oluşmuş. O zaman bu hidrojen verdiği için ne özellik gösterdi? Asit. Buna özellik gösterdi? Baz. Peki bu ikisine baktığımız zaman şimdi bu ikisinden bunları oluştur. Bu ikisinden bunları oluştururken e, buradaki bir hidrojenin buraya kayması lazım. O zaman bu asit, bu baz. Kimin asit kimin baz olduğunu böyle bulabildiğiniz gibi aynı zamanda konjüge asit baz çiftlerinden de bulabiliyorduk. Şimdi konjüge asit baz çifti neydi peki? Birbirini oluşturan asit baz çiftlerine konjüge asit baz çifti diyorduk. H S'in konjügesi karşı tarafta H iki S'tir. Çünkü H S'ten H iki S oluşmuş. H iki O'nun konjügesi de O H'tır. Bu konjügeleri bulduktan sonra hidrojeni fazla olan asit az olan bazdır. Bakın H iki, H S, H iki S. Hidrojeni fazla olan asit az olan baz. H iki O, O H. Hidrojeni fazla olan asit az olan baz. Bak alttakini o teknikle yapalım. H S O dördün konjügesi kimdir arkadaşlar? S O dört. Peki kimin hidrojeni fazla? Aha bunun. O zaman bu vatandaş asit, bu vatandaş baz. H iki O, H üç O artı. Aha bu vatandaş asit, hidrojeni fazla olduğu için bu vatandaş baz. Bunları bulduktan sonrası zaten tıkır tıkır gelecek. Hemen bakalım. H S O dört, H iki O'ya proton vermiştir. Evet, şu hidrojeni buraya vermiştir ve H üç O artı oluşmuştur. Birinci ifade doğru. H iki O amfoter özellik gösterir. Amfoter neydi? Asit gördüğümü baz, baz gördüğümü asit gibi davranan. Yani yukarıda asit, aşağıda baz oldu. Dolayısıyla bu ifade doğru. H S O dördün eşlenik bazı. Gençler, sevgili çocuklarım, bu eşlenik dediğimiz şey konjügedir. Yani konjügenin diğer ifadesi eşleniktir. H S O dördün konjüge bazı S O dörttür. Evet, bununla bu konjügedir. H iki S, H S'in eşlenik bazıdır. Bir kere H iki S asittir. H iki S, H S'in eşlenik asididir demesi lazımdı. Onun için bu ifade yanlış. Yani cevabımız Denizli. S O dört eksi iki ve H üç O artıdan proton almıştır. Evet, şimdi bu ikisinden tekrar bunların oluşabilmesi için bak denge tepkimesi sonuçta buradaki hidrojenin bir tanesinin buraya kayması lazım. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Yanlış olan Denizli'dir.